Tek dileğim yeni yıl getirsin sana. Salarsak kendimizi, bir bırakabilirsek doğaya, sevineceğimiz kesin ırmağın içimize aktığına. Ne hoş zamanı parçalara ayırmayı istememiz, nefes gibi vicdanlı eşit olmasını arzu etmemiz. Güneşin yüreği ışıması hatırlatır bize güzel anları. Kapamak gözlerini nerede olduğunun tekrarı. İnanmakla başlar her şey. Lütfen dene, gör seni. Okumaksa fısıldatır kulaklarına tüm gerçekleri. Rüzgar yorar, savrulurken karmanın duvarlarına. Oysa odur seni tutmaya çalışan rotanın ayarında. Tecrübe dediğin nedir ki? Altında her bir aşamanın, bıraksa parçalanır idare ettiğini sandığın yaşamın. Birleştiğinde ufukta gökle yer, gönlünü ve aklını söyletecek sana o ayna, bütün renklerin şarkısını. Bileceksin o zaman adının neden sevgi olduğunu, başka güce muhtaç sanıp yanılgıya dokunduğunu. Korkmak değil, cesaret, toparlayıp çoğaltmak ilacı, ulaşmak sade mutluluk değil, mecburen biraz acı. Yalnız değiliz özgür olmak isteyen ve ihtiyaç yok kanatlarımız olmasına. Düşlemek yeterli kendimizi köpükten tek bir baloncuğun içinde olduğumuza. Tek dileğim yeni yıl getirsin sana. Salarsak kendimizi, bir bırakabilirsek doğaya, sevineceğimiz kesin ırmağın içimize aktığına. Ne hoş zamanı parçalara ayırmayı istememiz, nefes gibi vicdanlı eşit olmasını arzu etmemiz. Güneşin yüreği ışıması hatırlatır bize güzel anları. Kapamak gözlerini nerede olduğunun tekrarı.
İnanmakla başlar her şey. Lütfen dene, gör seni. Okumaksa fısıldatır kulaklarına tüm gerçekleri. Rüzgar yorar, savrulurken karmanın duvarlarına. Oysa odur seni tutmaya çalışan rotanın ayarında. Tecrübe dediğin nedir ki? Altında her bir aşamanın, bıraksa parçalanır idare ettiğini sandığın yaşamın. Birleştiğinde ufukta gökle yer, gönlünü ve aklını söyletecek sana o ayna, bütün renklerin şarkısını. Bileceksin o zaman adının neden sevgi olduğunu, başka güce muhtaç sanıp yanılgıya dokunduğunu. Korkmak değil, cesaret, toparlayıp çoğaltmak ilacı, ulaşmak sade mutluluk değil, mecburen biraz acı. Yalnız değiliz özgür olmak isteyen ve ihtiyaç yok kanatlarımız olmasına. Düşlemek yeterli kendimizi köpükten tek bir baloncuğun içinde olduğumuza.